Evet, onlar dershane vasıtasıyla milyonlarca öğrenci gibi Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden birini kazan, kazanan, Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanan milyonlarca öğrencilerden, öğrenciden sadece üçü. Evet, dershane vasıtasıyla üniversiteyi kazandılar. Peki onlar dershanelerin kapatılması konusunda neler düşünüyor? Şimdi onların görüşlerini alacağız. Sağ tarafımda Burak var. Yine sol tarafımda ise Ahmet ve Mehmet var. Onlar da Türkiye'nin farklı bölgelerinden, farklı şehirlerinden buraya gelen milyonlarca öğrenciden sadece üçü. Peki onlar e, üniversitelerini kazanmasına vesile olan dershanelerin kapatılması konusunda neler düşünüyor? Öncelikle Burak, senden başlayalım. Neler söyleyeceksin e, dershanelerin kapatılması konusunda bir dershane vasıtasıyla üniversiteyi kazanan bir öğrenci olarak?
Evet. Ya Türkiye'nin eğitim sisteminde şu bir açık, e, yani net bir şekilde okulların bizim e, üniversiteyi diğer bazı özellikle okullar arasındaki fırsat eşitliği ve eğitim seviyesi farkından ötürü hani e, herkesin eşit bir sistemde e, sınava giremedikleri açık. Sonuçta İstanbul'un e, o- e, özel liselerinde okuyan ya da devlet liselerinde okuyan öğrencilerle Anadolu'nun çeşitli yerinden gelen devlet liselerinde ya da özel liselerde okuyan öğrencilerin aynı sisteme girmeleri zaten bir haksızlık. Ancak bu sistemde bize yardımcı olan dershaneler gibi bir kurum vardı. Yani açık konuşmak gerekirse dershaneler olmasaydı Boğaziçi Üniversitesi'nde Anadolu'dan gelen öğrenci sayısı şimdikinin yarısından belki de daha da azı olacaktı. Ancak dershaneler bize Anadolu'ya özellikle e, bu tarz okullara girebilmemiz için bize kapıları aralayan, bizim için çok çok e, önemli etkileri olan kurumlardır yani.
Evet, bunun içerisinde etüt merkezi gibi ücretsiz olan, imkanı olmayan öğrencileri üniversiteye hazırlayan etüt merkezleri de var.
Evet ya, zaten bunların ücretsiz olması sebebiyle zaten bunu bir hayır işi olarak bile düşünülebilir. Yani sonuçta ben bir öğrenci olarak bir arkadaşıma ya da bir arkadaşlarıma oturup bir atıyorum kantinde ders çalıştıramamam gibi bir durum söz konusu şu anda. Ya bu yani zaten çok komik bir şey yani ve hiçbir şekilde kabul edilemeyecek bir şey. Hani bunun ücretsiz olan kısmının dahi yasaklanıyor olması yani çok çok enteresan ya. Hani bu konu gerçekten çok üzerinde ciddiyetle durulması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Peki e, sistemi değerlendirirsin, sistem hakkında neler söyleyeceksin?
Eğitim sistemi şu anda kesinlikle dershanelere muhtaç. Zaten takip bile edemiyoruz artık. Hani yılda iki tane iki kere sistem değişmeye başladı. Ben dördüncü sınıftayım şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nin makine mühendisliği bölümünde ve hani ben girdiğimdeki olan sistemle şu anki sistem arasında gerçekten dağlar kadar fark var. Hiçbir alakası yok ve de bunun üstüne hani sistemde hiçbir şey çözememişken bir de sisteme yardımcı olarak sistemin boşluklarını dolduran dershaneler gibi ya da eğitim e, etüt merkezleri, okuma salonları gibi bir e, merkezleri kapatmak şu anda hani bir boşluğu e, dolduramadan e, yeni bir boşluk açmaya benziyor yani.
Peki e, dershane olmasa ne olur sence Türkiye'de, özellikle de Doğu'da?
Ee, Doğu'da ben e, okuma salonlarının ve etüt merkezlerinin özellikle e, hani başıboş öğrencilere, başıboş gençliğe e, çok fazla yarar sağladığının duyumlarını alıyorum. Ben Konyalıyım. E, ama Doğu'da bunların duyumlarını çok alıyoruz. E, özellikle e, belli kesimlerin e, bazı e, yani şer odaklarının diyeyim ben orada, e, hani bazı aktiviteleri yapmasına ciddi manada önlem oldu, yani engel oldu. Yani bu yüzden e, çeşitli odaklarca da bu odaların sevinmediğini zaten biliyoruz. Onun dışında e, dershanelerin kapatılması ise e, yani gerçekten İstanbul'a gelen, Anadolu'dan gelen öğrenci sayısının ben ciddi manada düşeceğine inanıyorum. E, hani yine belki İzmir gibi, Bursa gibi illerde yine belli bir eğitim seviyesi tutmuş, tutturulmuş olabilir. Ama Anadolu'nun diğer illeri kesinlikle İstanbul'daki seviyeyle kapışamaz. Hele dershaneler olmadan yani Boğaziçi Üniversitesi'ne bir Anadolu gencinin gelebilmesini ben çok hayal olarak görüyorum yani dershanesiz.
Evet, sana teşekkür ediyoruz Burak. Evet Ahmet, e, sen Diyarbakır'dan geldin. Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandın. Biraz önce Burak'ın söylediği konuyu en çok yaşayanlardan biri sensin. Neler söyleyeceksin? Dershaneler kapatılırsa e, sence neler olur?
E, dershaneler kapatıldığı zaman e, Diyarbakır'da hani öğrencilerin gidebileceği, eğitim alabileceği, okul dışında e, faaliyet bulabileceği e, yerler azalacaktır. Örneğin e, ben zamanımda öğrenciyken Diyarbakır'da yani öğrenciler dershane ortamında o sıcaklığında dershanenin belki e, bir araya gelip birlikte bir kolektif şuur içinde öğretmenlerle birlikte ders çalışırlardı. Çözemedikleri soru olduğunda çözerlerdi, yardımcı olurlardı. Ama bu imkanlar olmadığı zaman öğrenciler sadece okulun e, müfredatıyla, ki o müfredat da eksikliği yönünden e, tartışılabilecek bir müfredat. Yani sürekli değişen bir sistem var. E, oturtulmayan bir sistem var. Sınavlar sürekli değişiyor. Hem L G S, e, liseye giriş bazında olsun hem de üniversiteye giriş bazında sınavların sürekli değiştiği bir sistem var. Öğrenciler bu sınavlardan da bir haber, habersiz olduğu için yani bu sistemi nereden öğrenecekler? Okuldaki öğretmenler bilgi sahibi, yeterli düzeyde kapasiteye sahip değil. Rehberlik verebilecek öğrencilere kapasiteye sahip olmadığından dolayı da yani hem eğitim boyutu hem rehberlik hem e, öğrencileri bir yere yönlendirme e, bir alanında dershaneler olmazsa olmaz e, motiflerden bir kurumlardan biri olması gerekiyor eğitim alanında. E, bunlar kapatıldığı takdirde öğrencileri çok zorlayacaktır. Tabii ben öğrenciler dedim, maddi yönden biraz e, durumunun iyi olmadığı öğrenciler.
Yani etüt merkezi de var bunun.
Yani etüt merkezi de var. E, mesela özel okula giden öğrencileri düşündüğümüz zaman onlar zaten orada iyi eğitim al, al, alıyorlar ve en iyi rehberlik derslerini görebiliyorlar. Bilinçliler. Ne yapacaklarını, hangi adımı atacaklarını daha önceden aldıkları öğretmen, e, rehber öğretmenler sayesinde kestirebiliyorlar. Ama e, normal halktan birini düşündüğümüz zaman, bir memur, bir işçi çocuğunu düşündüğümüz zaman onların e, sadece Okulda e, bu rehberlik eğitimini, gelecekte ne olma, e, idol, idol olarak neyi benimseme ile ilgili çok eksikleri olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle düz, düz lise diye tabir ettiğimiz devlet lisesinde okuyan öğrencilerin bu bağlamda e, dershanelerin e, faaliyetleri var. E, olmazsa olmaz öyle insanları bilinçlendiren faaliyetleri var.
Peki dershane ve etüt merkezleri kapanırsa doğuda gençleri neler bekler?
E, doğuda gençleri, şimdi doğuda e, dershaneler sadece eğitim faaliyetleri olarak bakmamak lazım başlangıçta bu soruya cevap olarak. E, dershaneler aynı zamanda e, insanların öyle kaynaştığı, topluma kaynaştığı, sosyalleştiği bir yer olarak da bakılabilir. Şimdi sosyalleşmeyen, sosyalleşme yönden baktığımızda sosyalleşmeyen insan sürekli e, e, belli bir kuruma katılmayan, yani toplumun yapısına katılmayan, kendini toplumun bir parçasını hissetmeyen insan e, bir yere sığınmak isteyecektir. Belli bir yere, belli bir yöne sarılmak isteyecektir. Bu yönler de e, yeri geldiğinde illegal bir örgüt olabilir. E, yeri geldiğinde e, de, de yani devlete e, devletin benimsemediği veya insanlara zarar veren örgütlere bulaşabilir veya kötü alışkanlıklar edinebilir. Bu nedenle e, dershanelerin yani insanları topluma kazandırma adına da büyük bir faaliyeti vardır. Eğer bu olmazsa e, şu an üzerinde zaten çok durduğumuz toplumun sorunu haline gelen gençlerin e, yetişmesi, e, nasıl devlete, topluma, kendi e, ailesine yararlı bir vatandaş olabilmesi e, konusunda büyük sorunlar yaşayacaktır gençler diye düşünüyorum.
Evet Mehmet.
Yani.
Ee, Ahmet, evet Mehmet'e geçiyorum. Mehmet, sen neler söyleyeceksin?
Ee, Şimdi biz üniversite öğrencileri olarak, Boğaziçi'nde okuyan öğrenciler olarak açıkçası bu konuda rahatsızız. Ee, Herkesin katılacağı gibi Türk eğitim sisteminde e, belli bir asimetri var. Burada imkanı iyi olan öğrenciler daha iyi eğitim alabilirken imkanı daha düşük ve orta seviyedeki öğrenciler bir şekilde dershane ve e, etüt merkezi, okuma salonu gibi imkanlarla kendilerini geliştiriyorlar ve o açığı bu şekilde kapatıyorlar. Ee, yani dershanelerin kuruluş amacına bakmamız lazım. Neden kuruldu? Belli bir boşluk var. Okul e, bu ihtiyacı karşılayamıyor, bu boşluğu. Toplumun da bir, böyle bir cevabı olmuş dershane kurmakla. Yani o ihtiyaç hala devam etmekte. O boşluk hala devam etmekte. Hal böyleyken kapatıldığında bu ihtiyaç farklı şekilde e, giderilecektir. Mesela kaçak e, özel e, şey dersler olsun, merdiven altı eğitim olsun. Bunlar bir tehlikedir. Ayrıca düşük ve orta sınıf e, insan, insanlarımız için bu açığı kapatmak da daha zor olacaktır. Çünkü dershaneler e, önemli ölçüde burslar veriyor. Eğer fakir bir öğrenci ise mesela, imkanı olmayan bir öğrenci ise ve ama başarılıysa dershaneler buna ciddi burslar vererek bu gibi üniversitelere gelmesini sağlayabiliyor. Ben Malatya'dan geldim. E, Ben de dershanede burslu okudum.
Yani belki bursu olmasaydı dershaneye gidemeyecektim ama bu sayede böyle güzel bir üniversiteyi kazanabildik arkadaşlarımız gibi. Dershaneleri kapatmak demek aynı zamanda bu alt e, düşük sınıftaki maddi açıdan, yani düşük sınıftaki insanların güzel üniversitelere gitmesini de engelleyecektir. Yani çok genel bir sorundur aslında, sadece eğitim planında değil.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet sana da. Evet, Boğaziçi Üniversitesi'nden dershane vasıtasıyla üniversiteyi, Boğaziçi Üniversitesi gibi Türkiye'nin önde gelen üniversitelerden birini kazanan üç öğrenciyle dershaneler konusunu konuştuk. Şimdi sözü yeniden merkeze bırakıyoruz.